Tahıl ve baklagillerde kuraklık ve afetler sırasında meydana gelen verim kaybına karşı yapılan kuraklık verim sigortası başvuruları başlıyor. Van'daki Ziraat Odaları üyesi çiftçileri zamanında başvuru yapması için çağrıda bulundu.
Tarım sigortaları havuzu küresel düzeyde yaşanan iklim değişiklikleri nedeniyle ortaya çıkacak olan kuraklık ve diğer doğal afetler durumunda verim kaybını karşılayacak olan kuraklık verim sigortası başvuru tarihlerini belirledi. Çiftçiler kuraklık verim sigortasına tahıl için ayrı, baklagiller için ayrı tarihlerde başvuru yapabilecek. Tahıllar için belirlenen tarih 31 Ocak 28 Şubat 2022, baklagiller için ise 14 Şubat 14 Mart 2022. 2022 yılı için destek oranlarında da artışa gidildi.
Kuraklık tespit edilen alanda kuraklık zarar kaynaklı %60
4931 sayılı Cumhurbaşkanı kararına istinaden Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu tarafından yayınlanan 2022 yılı devlet destekli tarım sigortaları genel şartları ile tarife talimatları çerçevesinde 2022 yılına özel olarak devlet destek oranı %60'dan %70'e, eşik verim oranı ise %70'den %80'e yükseltildi. Kuraklık verim sigortasına çiftçi kayıt sistemine kayıtlı üreticiler başvurabilecek. Sigorta kapsamında ise kuru tarım alanlarında üretimi yapılan buğday, arpa, çavdar, yulaf, tritikale, nohut, mercimek ürünleri ile bu ürünlerin sertifikalı tohumluluklarında kuraklık, don, sıcak rüzgar, sıcak hava dalgası, aşırı nem, aşırı yağış risklerinden kaynaklı olarak meydana gelen verim kayıpları yer alıyor. Bu nedenle Van'daki Ziraat Odaları üyesi üreticileri başvuru tarihlerini hatırlatarak kuraklık riskine karşı zaman kaybetmeden bir an önce sigortalarını yaptırmaları çağrısında bulundu.